Merhabalar. Bugün özellikle erteleme haberleri gelmeye başladı. Biliyorsunuz yasaklar bugünden itibaren başladı. Hafta içi yasakları ve hafta sonu yasakları. Sınavlar açısından da bugünün ilk saatlerinde Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim Ortaokul sınavlarının ertelendiğini duyurmuştuk. ÖSYM'den haber bekleniyordu çünkü 6 Aralık'ta ALES sınavı yapılacaktı. ALES sınavı ertelendi. Bizim için önemli sınavlardan biri ALES ve YÖKDİL sınavları ertelendi arkadaşlar. ÖSYM'nin kendi internet sitesine girdiğiniz zaman duyurular kısmında ilk duyuru bu. 1 Aralık, yani bugün tarihli duyuruya göre ALES ve YÖKDİL sınavları ertelendi. Ne zaman ertelendi? Bir tarih verilmemiş. İleri bir tarihe ertelendi şeklinde bir açıklama var maalesef. Biz çalışmalarımızı her an sınav olacakmış gibi devam ettirelim. ALES açısından da özellikle ALES'e hazırlanan arkadaşlar deneme sınavlarını çözme konusunda rehavete kapılmasınlar. Her gün bir deneme gerçekten başarınızı arttıracağını düşünüyorum. YÖKDİL açısından da biliyorsunuz YÖKDİL sınavları kelime ağırlıklı sınavlar, gramer ağırlıklı sınavlar. Çalışmalarınızı her gün bilmediğiniz kelimeleri öğrenmek üzerine kurgulayın. Bildiklerinizi de tekrarlamak üzerine kurgulayın. YÖKDİL'e ilişkin birçok kitap var zaten. YÖKDİL'e hazırlanan arkadaşlar için de başarılar diliyorum. Sınavlar çok büyük bir ihtimal 2021'e kaldı. Aşılamaya 11 Aralık'la başlanacak. Tabii sağlık çalışanlarıyla başlanacak. Bunun halka yayılması Nisan ayını bulacaktır. Bizlere yayılması Nisan-Mayıs aylarını bulacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, ALES ve YÖKDİL sınavlarının yanı sıra DUS ve diş hekimliği sınavı E-YDS 13 sınavları da ertelendi. Bizleri özellikle ALES ve YDS sınavı ilgilendiriyordu. Umarım sizlere ulaşır bu video ve 6 Aralık'taki sınav ertelenmiş olduğunu öğrenmiş olursunuz. Sizlere bundan sonraki sınavlarınızda da başarılar diliyorum.